Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlere ücretsiz kripto para kazanabileceğiniz bir uygulamayı tanıtacağım. Ee, ancak bugünkü videomuza geçmeden önce küçük bir duyurum olacak. Sizlere iki hafta önce Tufuel madencilik sitesini tanıtmıştım. Ee, ben videoyu çektiğim zamanlarda Tufuel token altmış yetmiş kuruş civarındaydı. Bu hafta itibariyle arkadaşlar üç buçuk lirayı gördü. Yani bir yedi kat sekiz katlık bir artış mevcut şu an için. Ee, değeri de güzel olduğu için arkadaşlar kazanç daha da arttı. Eğer hala kullanmıyorsanız bu siteyi kullanaraktan madencilik yapabilirsiniz. Videoyu açıklama kısmına bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, diğer bir duyurum ise CoinZone borsasının düzenlemiş olduğu etkinlik için e, hem kayıt olduğunuz için hem de getireceğiniz referans başına on dolar kazanabiliyordunuz CoinZone borsasından. Ee, arkadaşlar K Y C sırasında sıkıntı yaşayanlar olmuş. Birçok kişi selfie sırasında sıkıntı yaşamış. Bu sitede sıkıntı yaşayanlar için bu videonun yorumlar kısmının başına, e, uygulamalarını bıraktım arkadaşlar. Linkini bıraktım. Oradan uygulamalarını indirerek K Y C doğrulaması yapabilirsiniz. Selfie sırasında gözünüzü kırpın tarzında bir şeyler soruyordu. Ona da dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında ödüller yirmi dört saat içerisinde hesabınıza tanımlanıyor burada. Şimdi isterseniz bugünkü sitemize gelelim. E, bugünkü sitemizde birçoğunuz duymuştur. Chiliz borsasının tokenlarını arkadaşlar. C H Z token, Galatasaray, Milan, Barcelona gibi taraftar tokenları veriyor. Aynı şekilde bu borsanın bir de mobil uygulaması bulunuyor. Bu mobil uygulama aracılığıyla bu tokenları ücretsiz olaraktan kazanabiliyoruz. Ve arkadaşlar gerçekten değerleri çok çok güzel. Birazdan sizlere de göstereceğim zaten. Ee, bu kripto paraları ücretsiz olaraktan kazanabileceğimiz bir mobil uygulamaları mevcut. Öncelikle isterseniz buradan kazanabileceğimiz tokenlara ve değerlerine bakalım. Ardından da uygulamaya geçiş yaparak bunları nasıl kazanıyoruz, nasıl çekiyoruz sizlere adım adım göstereyim. İlk başta sizlere bu uygulamadan en fazla kazanabileceğimiz C H S tokenları göstereyim. Ee, bunlardan tanesi beş lira seksen iki kuruş şu an için. Bu uygulamadan en fazla bu token'ı kazanabiliyoruz. Ee, bunların arkadaşlar işlem gördüğü borsalara gelirsek şuradan sizlere mesela bunun için göstereyim. Binance borsasında, Huobi borsasında işlem görüyor. Ee, Türk borsalarından ise Paribu'da işlem görüyor. Oradan alıp satabiliyorsunuz. Yani uygulamadan direkt olaraktan Paribu borsasına veya Binance borsasına çekim yaparak bozdurabilirsiniz. Kazanabileceğimiz diğer bir token'a geçelim. Aynı şekilde böyle Juventus token'ı kazanabiliyorsunuz. Ee, bu fan token'lardan bir tanesi, tanesi yüz yirmi iki lira. Bir başkasına geçelim. Bu şekilde Galatasaray'ın fan token'ını da kazanabiliyorsunuz. Bunun tanesi de yüz yirmi üç lira. Ve bir başka token olan şu an için en değerlilerinden Barcelona'nın fan token'ını kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunun da bir tanesi şu an için üç yüz elli lira.
Diğer bir fan token olan Milan'ın fan token'ı kazanabiliyorsunuz. Ee, bunun da tanesi yüz yedi lira. Bunlar arkadaşlar aralarından birkaç tanesi, çok daha fazla fan token bulunuyor. İsterseniz şimdi uygulamamıza geçelim. Nasıl kazanıyoruz? Bunları nasıl çekebiliriz? Bunları sizlere göstereyim. Evet, uygulamamıza geçiş yaptık. İndirme linkini videonun altına bırakacağım. Oradan indirip kayıt olabilirsiniz. Ee, şimdi isterseniz öncelikle ücretsiz kazanç bölümüne gelelim. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra avla kısmına geliyoruz aşağıdaki menüden. Burada gördüğünüz üzere günlük av diye bir bölüm var. Hemen buraya giriş yapıyoruz. Ee, bu kısımdan ücretsiz olaraktan fan token kazanabileceğiz. Zaten üst kısımda da kazanacağımız fan tokenların amblemlerini görebiliyorsunuz. Galatasaray, Barcelona, Juventus, Milan gibi takımların fan tokenlarını kazanabiliyoruz. Hemen günlük av kısmına tıklıyorum. Evet, haritalar kısmına geçtik. Devam diyorum. Bu şekilde haritaya geldik. Sizin kendi sokağınızda beş tane arkadaşlar bu şekilde sandık çıkacak. Ee, bu sandıkları her tıkladığınızda da ücretsiz olaraktan kazanabileceğiniz kripto paralar çıkacak karşınıza. Bazı sandıklar evinizden dört yüz beş yüz metre uzaklıkta çıkıyor. Ee, bunlar için arkadaşlar dışarıya çıkaraktan biraz yürümeniz gerekebilir. Hemen bir tanesini açaraktan deneyelim isterseniz. Haritalarda sandığın merkezine doksan üç metre uzaklıkta olduğumu söylüyor. Ee, sandığın da arkadaşlar yüz yirmi metrelik bir yarıçapı bulunuyor. Bu sandıktan buradaki üç tane fan token'dan birisini kazanabiliyoruz. Ee, beş taneye kadar C H Z token, bir tane Juventus token veya arkadaşlar bir tane de S S U token kazanabiliyoruz. Tabii ki burada en değerlisi Juventus token, e, bir tane veriyor, değeri de yüz yirmi lira. C H Z token ise değeri yaklaşık olaraktan altı liraydı. Bundan beşer tane çıkabiliyor. En üstteki S S U tokens arkadaşlar bunu bozduramıyoruz. Ee, sadece bu uygulamada oy vermek için kullanabiliyoruz. S S U token'ın Türk lirası olaraktan bir karşılığı yok. Bunu da belirteyim. Tabii ki en çok S S U token çıkıyor. Ee, buradaki fan tokenlar arkadaşlar çok nadir çıkıyor. Birkaç günde bir, e, elde edebilirsiniz bunlardan. Onu da belirteyim buradan. Hemen token yakala diyorum. Gördüğünüz üzere S S U token çıktı. Ekranı tıkladığımda direkt olaraktan bakiyeme aktarılıyor. Belirttiğim gibi çoğunluğunda bu şekilde S S U token çıkmakta. E, ondan sonra C H Z token, en nadiri ise diğer taraftar tokenları çıkıyor. Zaten bunun olması da normal. Taraftar tokenların değeri yüz yüz elli lira, üç yüz lira civarında bir tane arkadaşlar direkt olaraktan alabiliyorsunuz. Şu ana kadar bende beş tane C H Z token çıktı. Şuradan da göstereyim sizlere. Cüzdan kısmına geliyorum hemen. Ee, burada gördüğünüz üzere beş tane C H Z token çıktı şimdiye kadar bana. Değeri ise yaklaşık olaraktan otuz lira. Buradan görebilirsiniz. Ee, şimdiye kadar ise otuz iki adet S S U token çıkmış durumda. Galatasaray, Barcelona tokenlar henüz çıkmadı. Şimdi tekrardan avla bölümüne dönüyorum.
Bu kısımla ilgili bir de şunu belirteyim. Her on iki saatte bir beş tane sandık çıkıyor. Yani günde arkadaşlar toplamda on tane sandık açabiliyorsunuz. Ee, bunlardan hangi taraftar token çıkarsa bunları borsanıza çekebiliyorsunuz. Oldukça eğlenceli ve kazançlı bir uygulama. Ee, birçok kişiye güzel fan tokenlar çıktı. Bu şekilde günlük av kısmından, e, buradaki sandıkları açaraktan taraftar token'ı kazanabilirsiniz. Şimdi isterseniz bunları nasıl çekiyoruz ona gelelim. E, çekmek için arkadaşlar iki tane şart var. Bunlardan bir tanesi K Y C onayı gerekiyor. Şu an için benim bu uygulamada K Y C'm bulunmuyor. Bu uygulamadan kazanmak için K Y C gerekmiyor arkadaşlar. İsterseniz bin liralık, isterseniz on bin liralık taraftar token'ı kazanabilirsiniz. Ancak bunları çekmek için, çekim yapmak için K Y C onayı gerekmekte. Hemen şöyle göstereyim sizlere. Aşağıdan hemen cüzdanlar kısmına geliyorum. Ee, C H Z token'a geldim. Göndere tıkladım. Borsaya çekim yapacağınız zaman böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. İkinci seviyeye kadar K Y C'yi tamamlamanız gerekiyor. Hemen seviye yükselti tıkladığınızda bu şekilde arkadaşlar birinci seviye mail onayı, bunu tamamladım. İkinci seviye ise kimlik onayı istiyor. Bunu yaptıktan sonra paramı borsaya çekebiliyorum. Bu şekilde kazanma kısmında herhangi bir kısıtlama yok. Ancak arkadaşlar kazandıklarınızı borsaya çekmek isterseniz bu şekilde K Y C'yi tamamlamanız gerekiyor. Bir de minimum çekim tutarı bulunuyor. Bunun iki tane şartı var. Minimumda arkadaşlar beş bin tane C H Z token kazanacaksınız. Bu da çok uçuk bir miktar. Şu an için beş tane C H Z token yirmi sekiz lira yapıyor. Bunun beş bin tane olacağını düşünürseniz miktarın çok yüksek olduğunu göreceksiniz. Ee, diğer bir şart ise çekim yapacağınız taraftar token'dan minimum beş tane biriktirerekten çekim yapabiliyorsunuz. Ee, arkadaşlar biz bunu tercih edeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen ona da gelelim. Hemen ana sayfa kısmına geldim. Buradan token takas kısmına geliyoruz. Burada arkadaşlar kripto paraların değerlerini görebiliyorsunuz. Buradaki fan tokenların şartlar da bize çekim yapabilmek için en az beş tane aynı token'dan olması gerektiğini söylüyordu. Ee, bunu arkadaşlar şu şekilde yapacağız. Bu uygulama kısmından öncelikle Barcelona token'ı satacağız. C H Z token'a çevireceğiz. Buradaki kısma tıkladım hemen. Bar sat kısmına tıklıyorum arkadaşlar. elli yedi dolarlık C H Z token almış oluyorum. Hemen aşağıya indim. Mesela arkadaşlar Trabzonspor token'ına geldik. Bunun tanesinin değeri de dokuz dolar. elli yedi dolarlık C H Z token'ım vardı. Buradan C H Z ile Trabzonspor token alabiliyorum. elli yedi dolarlık aldığımda da zaten yedi tane Trabzonspor token ediyor. Bu şekilde minimum şart olan beş token'ı karşılamış oluyorum. Paramı borsaları buradan Trabzonspor token olaraktan çekebiliyorum. Umarım demek istediğimi anlatabilmişimdir. Ee, bir tane arkadaşlar Barcelona token'ı kazandığınızda elli yedi dolar değeri var. Bundan yedi tane Trabzonspor token alabiliyorsunuz. Trabzonspor token'a çevirdikten sonra da borsanıza çekim yapabilirsiniz. Çevirme işlemini de önce C H Z token'a çeviriyoruz. Daha sonradan C H Z token'ı da arkadaşlar çekim yapacağımız takım token'ına çeviriyoruz. Ee, bu şekilde çekim yapabilirsiniz. Kazanmak oldukça kolay arkadaşlar bu uygulamada.
Bu uygulamayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.